Arttı farkında mısın?
Arkadaşlar Enes, işte Can, Zeyd falan bunlar zaten çok çok yakınlarım olduğu için yazmama gerek yok, onlar zaten gelecekler.
Juanları yazmalarına gerek yok bence. Hepsi gelecek zaten hani.
Ya gelecek gelecek hepsi. Haluk abi de aynı şekilde yani menajerim. Ares'i yazdım. Sema İstanbul'da değil diye biliyorum ben ama. Kimleri yazdın oku. <clears throat> Yusuf'u yazmadım, yazıyorum. Berke, Cemre, Kürşat, Samet, Kardeşler, Cansu, Bilal, Korkut, Celat, Rüzgar, İZS'nin hepsi komple, Samet falan filan. Ares, Berfin, Sude, Bulut, Buse, Didem, Adem, Yaren, Merve Yalçın, Ömer abi, Öznur, Ayda, Bartu, Mehmet Çevet, Yigay, <laughs> Ece, Pelin, Berk, Doğu, Feature'lar, Selinay, Yusuf.
Hebele hebele yazmış.
Hebele beleyle Çağla ablaya getirip bir buluşturmam yok mu orada? Sıkıntılı bir liste oldu biraz ha sanki.
Fazlasıyla.
<laughs> Birazcık. <clears throat> Allah utandırmasın. Dünya duvarlarımı yıksa bile biz yine el ele. Kendi remiximi açmak istiyorum şu anda. Ama gözüm görmüyor. Görmüyor, gözüm görmüyor. Arkadaşlar bir tane çok başarılı bir arkadaşımız baktı ki ben artık aylardır şarkı çıkarmıyorum. Gitmiş şey yapmış. Bir de altına yazmış ki tamam bakacağım isimlere geliyorum. Altına yazmış ki baktık Eda abla şarkı çıkarmıyor. Canlı yayından aldığım kaydına remix yaptım. Aa bağlantısı dedi. Peki sen bilirsin.
Sen kaşın.
Sen bilirsin.
O zaman benden açarız.
Biz de telefondan açarız. Kendin kaydedersin. Ara soğuk ama odamda bir zelzele. Nereden takılı bilmiyor. Ezbere. Siz benim remiximi dinlediniz mi?
Miray Şen'i yazdım. Berfin'i de yazdım. Kırmızı Oje, Alihan abi. Bence çok güzel oldu.
Şarkı da çok.
Arkadaşlar Gustavo, Tarık, Mari falan onları yazmayın. Gelecekler zaten.